Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Hande Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımlarını takdim ediyoruz. İşte güzeller güzeli oyuncumuz birbirinden güzel pozlar verdi ve Instagram hesabından paylaştı. Tabii ki ben de bu yeni kareleri anında sizlere iletiyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmalısınız arkadaşlar. Çünkü diziyle ilgili yepyeni haberler anında Her Şey Dahil kanalında bulunuyor. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.